Asu Hanım'la Alper Bey'in telefonuyla haberleşen siz misiniz?
Melisa öğrenecek diye tutuşup suçu bana yükledi değil mi?
Asu Hanım'la bir ilişkiniz var mı yok mu?
Yok.
Var tabii. Bir süredir beraberiz. Ama o korkak karısından tırstığı için Alper üzerinden haberleşiyorduk.
O gece o da orada mıydı?
Kim?
Alper.
Sanmam, görmedim.
De Yusuf?
Hayır, ben ikisini de görmedim.
Gene hep papağan gibi hepsi aynı şeyi tekrarlıyor ya. Başkomiserim.
Hı.
Ya 100 kere baktınız o fotoğraflara.
Defne bardan kovulurken bile fotoğraf çekmiş baksana.
Büyük gazetecilik başarısı tabii.
Şuna baksana.
Yusuf değil mi bu ya?
Hı. Diğeri de Alper.
Tesadüfen çekilen bir fotoğrafın daha sonra bir gerçeğin ortaya çıkarılmasında delil olarak kullanıldığına sık rastlarız. Hiç tanımıyorum dediğimiz kişiyle samimi pozdaki bir fotoğrafımız gibi. Ama fotoğraflar üzerinde çok uzun yıllardır değişiklik yapılabildiği de hatırdan çıkartılmamalı. Hitler, Stalin, Mao, Castro ve Mussolini'nin fotoğrafları kimi gerekçelerini bildiğimiz, kimine bir türlü anlam veremediğimiz kişi ekleme ve çıkarmalarla değiştirilmiştir. Şimdilerde bu daha kolay. Neredeyse herkesin bilgisayarına Photoshop yüklü. Bu arada steganografi tekniğiyle çiçek böcek fotoğraflarına nükleer santral planı ya da çocuk pornografisi yerleştirilebildiği, hatta El-Kaide'ninki gibi yüzün üzerinde belge, bilgi, talimat gizlenen porno videoların üretildiği unutulmamalı. Tabii bu örnekler ortaya çıktıkça her görüntüde bir sahtekarlığın olabileceği ön yargısı yerleşiyor. Tıpkı gerçeği tüm çıplaklığıyla yansıttığı halde başlangıçta inanılmayan Irak'ın Ebu Garip cezaevindeki işkence ve tacizin fotoğrafları gibi.
Bunlara ne diyeceksiniz çok merak ediyorum.
Bunlar hiçbir şey ispatlamaz.
Asu Hanım ilişkiniz olduğunu itiraf etti ama.
Bakın bu tip kadınları bilirsiniz. Bir iki kere takıldık diye kendilerini dünyanın merkezinde sanarlar.
Sonuçta bir ilişkiniz vardı.
Mecburdum. Birsen çok kıskançtır.
Karınıza yakalanmamak için Alper Bey'i kullandınız.
Yine de yakalandım. O aptal kadın yazdığı maili sırf ortalık karışsın diye Alper yerine bana yollamış. Karım anında durumu fark etti tabii. Gidip o kadınla da konuşacağım. Bana bunun hesabını vereceksin deyip durdu. Çok panikledim. Hemen Alper'i aradım.
Kurtar beni. Mahvolurum yoksa.
Ben ne yapabilirim Yusuf Bey?
Gidip konuşalım Asu'yla. Bir sen onu bulmadan uyaralım.
Ya bu gece organizasyonu var. Almazlar bizi içeri.
Ara o zaman. Çabuk. Ara, bana ver telefonu. Ama Asu ağzına geleni söyledi. Korkaksın dedi. Öğrenirse öğrensin dedi.
Daha çok paniklediniz.
Hemen bara gittik. Ama bizi içeriye almadılar. Ne oluyor birader? Ne yapıyorsun ya? İçeri girmemiz gerekiyor, anlıyor musun? İçeride bir bayan var, onu görmemiz gerekiyor.
Ya
Çek ellerini ya.
arkadaşım. Bir dakika.
Ne olacak şimdi? Ya bir sen bunun telefonunu bulup ararsa?
Bilmiyorum Yusuf Bey. Telefonlara da bakmıyor zaten.
Bir sen evden çıkarken bir restoranda iş toplantısında olacağımı söylemiştim. O yüzden kafaya taktıysa kesin restorana gider diye düşündüm.
Siz restorana giderken Alper orada kaldı.
Hayır, zaten içeriye kimseyi almıyorlardı. Hem bir sen restorana gelirse yalnız başına iş toplantısındayım diyecek halim de yoktu. Mecbur Alper'le beraber restorana gittik.
Hiç rahat etmedi. Ne yap et, Asu'yla konuş diye beni bara geri yolladı.
Hani izin vermiyorlardı lan size o bara girmenize?
Ya ben gittiğimde organizasyon yeni bitmişti. Zaten öyle girebildim. Asu'yu da göremedim. Gitmişti herhalde.
Sen de gitmişken orada Kayan'la Melisa'yı görünce derlendin.
Nerede?
Ulan nereden bahsediyoruz biz sabahtan beri?
Melisa barda mıymış?
Saçmalama lan. İkisini birlikte görmediysen ne diye öldürdün adamı?
O adamla mı birlikteymiş?
Evet. O yüzden kavga etmediniz mi siz barın arkasında?
Ya ben kimseyle kavga etmedim.
Bu suratının hali ne o zaman?
Anlattım ya, geçenlerde oldu.
Ha, şu iki sarhoş meselesi.
Aynen öyle.
Anladım. Telefonun da ne oldu? Attı fırlattı kendini kılıfından, barın arkasında düştü.
Ya orada düşürdüm herhalde. Eve gittiğimde cebimde yoktu. Belki de biri telefonu içinden alıp kılıfı oraya fırlatmıştır. Olamaz mı?
Olur. Olur ya, olmayacak şey değil.
Yemin ederim komiserim, ben kimseyi öldürmedim. Zaten Melisa'nın beni aldattığını da şimdi öğrendim.
Başkomiserim, kan izleri buradan başlıyor.
Kime ait olduğunu bulamamışlar mı?
Gamze araştırıyor bakalım. Sonuç çıkınca haber verecek.
Diş parçasını da burada bulduk. Çocuklar cep telefonu kılıfını burada buldular.
Ya kılıfı burada, telefon nerede peki?
Ya biri belki de telefonu alıp kılıfı bırakmıştır, olamaz mı?
Yine de kafama oturmuyor Selim.
Maktul büyük ihtimalle bu çöp konteyneriyle arabanın arasına sıkışmış.
Arabayla ilgili bir şey bulabildiniz mi?
Maalesef.
Söyle Gamze. Hadi ya. Tamam. Tamam sağ ol.
Ne bulmuş?
E tamam bu iş bitti demektir. Arka kapıdaki kanla diş sonuçları çıkmış. Kan Kayhan'a, diş de Alper'e aitmiş. Evet şimdi inkar et de göreyim bakalım.
Ben kimseyi öldürmedim.
Tamam ama o gece bara gittiğinde Melisa ile Kayhan'ı gördün.
Ya barda Asu'yu arıyordum. Ben yanlış gördüm sandım. Tam Melisa'nın yanına gidecektim, kapıyı kilitledi. Sonra da müziğin sesinden duymadı herhalde beni.
Melisa delirtme adamı, aç şu kapıyı.
Ama adamın peşinden yetiştim.
Kimsin lan sen? He?
Sen kimsin be manyak herif?
Karım lan o benim.
Lan yürü git Allah cezanı.
Sonra bindin arabaya, kalktın adamın önüne, yapıştırdın çöp konteynerine.
Hayır.
Ulan hala mı inkar ediyorsun ulan?
Yemin ederim komiserim, ben kimseyi öldürmedim. Arabaya atladığım gibi restoranta geri döndüm. Olan biten bu.